Merhaba, ben Anıl Özyılmaz. Vitamin Eğitim Kurumları eğitim koçu olarak öğrencilerin hedeflerine ulaşmalarına yardımcı oluyorum. Liselere geçiş sistemi L G S, öğrencilerin akademik yaşamındaki ilk ciddi eşiklerden biridir. Bu sınav yalnızca bir bilgi ölçümü değil, aynı zamanda disiplinli çalışmanın, planlamanın ve duygusal dayanıklılığın bir sınavıdır. L G S'ye hazırlanan bir öğrenciyi başarıya ulaştırmak yalnızca bireysel çabayla değil, doğru yönlendirme, etkili bir program ve motivasyon desteğiyle mümkün olur. Öncelikle başarıya giden yol, iyi yapılandırılmış bir çalışma programıyla başlar. Öğrencinin güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederek konu eksiklerini belirlemek, zamanını verimli kullanmasını sağlar. Her öğrencinin öğrenme hızı ve biçimi farklıdır. Bu nedenle kişiselleştirilmiş bir çalışma planı, sınav hazırlığını daha etkili hale getirir. Konu tekrarları, düzenli denemeler ve soru çözüm saatleri bu planın vazgeçilmez parçalarıdır. Ancak sadece akademik birikim yetmez. Öğrencinin motivasyonunu yüksek tutmak ve kaygı düzeyini yönetebilmek de başarının temel taşlarıdır. Bu noktada rehberlik hizmetlerinin rolü büyüktür. Öğrencinin sınav kaygısıyla baş edebilmesi, zaman zaman yaşadığı umutsuzluk anlarında destek bulabilmesi ve hedefe odaklanmasını sürdürebilmesi ancak ve ancak bilinçli bir psikolojik yönlendirme ile mümkündür. Ebeveynlerin ve öğretmenlerin bu süreçte yapıcı, sabırlı ve anlayışlı bir tutum sergilemesi oldukça önemlidir. Son olarak başarının en etkili destekçilerinden biri de doğru kaynaklardır. Öğrencinin seviyesine uygun, M E B müfredatına paralel sorular içeren kaynaklarla çalışması hem eksiklerini tamamlamasına hem de sınav formatına alışmasına yardımcı olur. Nitelikli denemeler sayesinde öğrenci gerçek sınav atmosferini deneyimleyerek hem hız kazanır hem de stratejik düşünme becerilerini geliştirir. L G S'ye hazırlık süreci uzun ve yorucu olabilir. Fakat doğru adımlarla bu maraton bir başarı hikayesine dönüşebilir. Sistemli çalışan, desteklenen ve doğru yönlendirilen her öğrenci hedefine ulaşabilir. Unutmamak gerekir ki bu yolculuk sadece bir sınav değil, aynı zamanda güçlü bir karaktere ve disiplinli bir yaşama hazırlıktır.